Merhaba, okumayı öğrenmek için çok çalışıyormuşsunuz. Peki ödevini yapmayan var mı içinizde? İyi o zaman, hadi yeni bir ses daha öğrenelim. Bu küçük ö. Bu da büyük ö. Bu resimdeki bir inek. Peki inekler nasıl ses çıkarır? Mö diye değil mi? Şu suda yüzene bakın. Çok sevimli değil mi? Ördek kelimesinde ö sesi en baştadır. Burada bir sınıf var. Peki sınıfta kimler var? Evet, öğretmen ve öğrenciler. Hem öğretmen hem de öğrenci kelimelerinde ö sesi en baştadır. Oo, öküze bakın. Çok güçlü bir hayvandır değil mi? Şu adamın burnuna bakın.
Öküz kelimesinde de ne var burnunda?
Ö sesi, evet, örümcek.
Bir tane ve en baştadır.
Sanki başka bir tane var ve en başta.
Evet, bir yer yokmuş gibi adamın burnuna çıkmış.
Peki şunlara da bakın.
Örümcek kelimesinde kaç tane ö
Nedir bunlar? Sesi var. Evet, köpek. Bunlar arkadaşlar. Peki köpek kelimesinde kaç tane ö?
Evet, var?
Bir tane ö sesi var. Ö sesini de öğrendik. Hadi bakalım şimdi de klibini izleyip hep beraber eğlenelim. Hoşça kalın.
İrem kızın güneş doğardı yüzünde. İrem kızın güneş doğardı yüzünde. Dünya büyürdü yüreğinde sözünde. Gülünce gül açardı gözlerinde. Sevdası vardı İrem'in gönlünde. Gülünce gül açardı gözlerinde. Sevdası vardı İrem'in gönlünde. Ah İrem kız, can İrem kız, ölürem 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 kız. Ah İrem kız, can İrem kız, ölürem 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 kız. Sevdan için ölürem kız, sevdan için ölürem vay. Ah İrem kız, can İrem kız, ölürem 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 kız. Ah İrem kız, can İrem kız, ölürem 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 kız. Sevdan için ölürem kız, sevdan için ölürem vay. İrem kızı bir oğlana verdiler. İrem kızı bir oğlana verdiler. Kollarına kelepçeler dizdiler. Sevdasını ona çok gördüler. Umudunu karanlığa gömdüler. Sevdasını ona çok gördüler. Umudunu karanlığa gömdüler. Ah İrem kız, can İrem kız, ölürem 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 kız. Ah İrem kız, can İrem kız, ölürem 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 kız. Sevdan için ölürem kız, sevdan için ölürem vay. Ah İrem kız, can İrem kız, ölürem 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 kız. Ah İrem kız, can İrem kız, ölürem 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 kız. Sevdan için ölürem kız, sevdan için ölürem vay. Ah İrem kız, can İrem kız, Ölürem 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 kız. Ahirem kız, can irem kız, ölürem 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 kız. Ahirem kız, can irem kız, ölürem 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 kız. Ahirem kız, can irem kız, ölürem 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 kız. Sevdan için ölürem kız, sevdan için ölürem vay. Ahirem kız, can irem kız.